Elimde iki bin on beş yılında Türkiye'de Görülen Hayvanlar serisinde basılmış olan Ankara kedisi için basılan hatıra parayı görüyorsunuz. Ee, şimdiye kadar e, buna benzer aslında bir tane daha para basıldı iki bin on yılında. Onunla karıştırılmasın, iki bin on beş yılında basılan hatıra para bu. Ee, Ankara kedisi biliyorsunuz Ankara'nın simgesi de Ankara kedisidir. Angora kedisi olarak da bilinir. Dünyaca tanınan bir kedi ırkı. Ee, anayurdu Ankara, eski, en eski uzun tüylü kedi soylarından bir tanesi. İlk kez on yedinci yüzyılda denizciler tarafından Avrupa'ya götürülüyor. Ee, Ankara kedisi on sekizinci yüzyılda Avrupalı soyluların da sevgilisi haline geliyor. Onların da çok sevdiği bir kedi oluyor. Genelde on iki on sekiz yıl kadar da ömürleri var. Ee, paraya bakacak olursak ön yüzünde oturmuş ve arkaya bakan bir Ankara kedisini görüyorsunuz. Tüylerin e, uzunluğu, kuyruğun uzunluğunu buradan az çok görebiliyorsunuz kabartmalardan. Arka tarafına baktığımızda bu dediğim gibi iki bin on beş yılında basılan e, paraydı. Alt tarafta bir Türk lirası ve altında iki bin on beş yazısını ortada görüyorsunuz. En altta darphanenin e, amblemi var ve kenarlarında Türkiye Cumhuriyeti yazıyor. Bu serideki diğer paralar gibi aslında iki farklı e, göbek ve dış olmak üzere iki farklı maden karışımından oluşan bir para. E, dış yüzeyi yüzde yetmiş beş bakır, yüzde on beş nikel, yüzde on çinko olarak basılmış. İç yüzeyinin bakırı biraz daha fazla, zaten renginden fark etmişsinizdir. yüzde seksen bir bakır, yüzde dört nikel, yüzde on beş çinko olarak basılmış bir para bu. Ağırlığı sekiz nokta üç gram. Ee, kenarını şöyle göstereyim. Tırtıl, tırtıklı bir kenarı var. elli bin adet basıldı bu e, paradan ve iki bin on beş iki bin on yedi yılları arasında, yani iki bin on beş iki bin on altı yılının sonuna kadar diyeyim daha doğrusu, e, tedavülde kaldı. Bu diğer paraya göre, diğer Ankara kedisi parasına göre biraz daha e, kolay bulunan bir para diyebilirim. Eğer diğer Ankara parası, iki bin on yılında basılan Ankara parasını da izlemek isterseniz şu an videonun yan tarafında bulunan linke tıklayıp izleyebilirsiniz. Ee, kanalıma destek olmak için de videoları beğenip paylaşırsanız çok sevinirim.